Oğlum gel bakayım. Sizin ne işiniz vardı burada bir söyle bakayım.
İyi de bu şarkıcı Selin Karaca değil mi? Asıl onun ne işi var burada?
Oğlum önce ben sordum.
Baba, sen az önce resmen bittin biliyorsun değil mi?
Allah Allah. Ayşegül! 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 Ya göründüğü gibi değil. Yani senin gördüğün şeyle olan şeyin hiçbir alakası yok ya. Bak benim cesedimi çiğnemeden buradan gidemezsin, anladın mı? Bir dakika dur, bir konuşalım. Anlatayım sana.
Çekilir misin önümden?
Ya Ayşegül. Yanlış anladın, yanlış anladın. Bir dakika dur, kar yağıyor Ayşegül. Buz gibi ya. Girelim içeri, sıcak sıcak konuşalım. Anlatayım ben sana neyin ne olduğunu.
Allah belanı versin. Şimdi çekil önümden.
Oluyor mu böyle Ayşegül ya? Ne yapacaksın? Ezeceğim mi? Ezeceğim. Ez, hadi ez. Ez hadi, hadi, hadi ez. Heh, buradayım, hadi bakalım.
Yapmam mı sanıyorsun?
Hadi ez. Yani yapmazsın. Yapmazsın. İyi, umut ediyorum.
Öküz.
Ayşegül.
Hayvan. Hadi git kızı bekletme.
Ayşegül bak ama ayıp. Ayıp oluyor Ayşegül. Ayşegül. Ayşegül bir dakika bir dinler misin? Ayşegül.
Hayırdır Poyraz evladım, yine mi kavga ettiniz?
Ya yok albayım, kavga falan yok. Naz yapıyor işte ya.
Demin yanında bir kız vardı, onun yüzünden mi yoksa?
He. Hadi hadi hava soğuk, üşüyeceksin. Gir. Hadi gir içeri. Gel.
Nereye gittin?
Ha, hiç aşağı indim de bir. Sen nasıl oldun, daha iyi misin?
Kim bu adamlar ya? Ne istiyorlar benden?
Bilmiyorum.
Şey, siz şarkıcısınız değil mi?
Oğlum.
Şarkıcıyım evet. Oğlun mu?
Kim bu mu? Bir bak bakalım benziyor muyuz hiç?
Çok sevimli. Sana hiç benzemiyor.
Ya sen bize iki dakika müsaade etsen. Peki. Oğlum, sen şunu bir düzgün düzgün, normal normal bir anlat bakayım. Siz niye buradaydınız?
Ya ben seni özlemiştim. Ayşegül ablayı aradım. Annemi hatırlattık. Buraya geldik. Geldik ki rezalet diz boyu.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Ağzını bir topla bakayım. Terbiyesiz.
Hem bu kız niye burada?
Başı belada oğlum, başı belada.
Yalnız senin başın daha büyük belada biliyorsun değil mi? Ayşegül abla kesecek seni.
Sağ ol ya. Sen ne kadar güzel moral veriyorsun öyle. Kimden öğrendin acaba bunları? Dur ben şunu bir arayayım. <clears throat> Ayşegül.
Ne yiyor bu adam ya? İntihar edeceksen git adam gibi intihar et. At köprüden kendini. Geri zekalı. Hayır, öldüreceğim. Adam yerine koyacaklar. Benim de başım belaya girecek. Ne arıyorsun beni kardeşim? Ne arıyorsun utanmadan?
Ha, tamam. Ha.
Ne diyor?
Ya ne deseyim, teri battı ya. İşte çok pişmanım. Affedersin ben kendimi kaybettim. Normalde yapmayacağım şeyler yaptım, kırdım seni. Ne olur kusura bakma falan diyor. Hep aynı işte.
Ha, kesin öyledir zaten. Ben bu kızı hiç sevmedim.